Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın uzay programlarını yürüten Uzay Etkinlikleri Kuruluşu Roskosmos'un Genel Müdürü Dmitri Rogozin, devam etmekte olan Ukrayna krizi sebebiyle yeni bir açıklama daha yaptı. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya ilişkilerinin ortak yürütülen uzay çalışmalarına yansımaması için mikrofonların başına geçen Rogozin, yaptırımlara karşı sert konuştu. Dmitri Rogozin, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun yaptırımlar nedeniyle yörüngeden çıkabileceğini ve Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinin üzerine düşebileceğini öne sürdü. Rogozin'in bu yorumu, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesi sebebiyle aldığı yeni yaptırım kararı üzerine geldi. Biden, Rusya'nın uzay programını da kapsayan havacılık sektörünü yıpratacak yeni yaptırımlar getirdiğini açıklamıştı. Kişisel Twitter hesabı üzerinden açıklama yapan Roskosmos Başkanı, bizimle iletişimi kestiğinizde, Uluslararası Uzay İstasyonu'nu yörüngeden çıkmaktan ve Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın üzerine düşmekten kim kurtaracak, ifadelerini kullandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.